Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam not alan, tam ölçülü prenses tatlısı var. Misafirlerimiz için yapabileceğimiz, çocuklarımızın bayılacağı bu güzel prenses tatlısı için ilk olarak kekimizi çırpıyoruz. Karıştırma kabına 4 yumurtayı kırıyorum. 1 su bardağı şekeri ekliyorum. Şeker tanesi kalmayasıya köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Ne kadar güzel çırparsak kekimiz o kadar güzel kabarır. Ben mikserde 3 dakika çırptım. Yarım su bardağı süt ekliyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Vanilyayı ekliyorum. Burada kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek eklememiz en doğrusu. Un eleğim ıslak olduğu için ben de paketin içinde elimle ezerek o şekilde ekledim. Sizler eleyerek ekleyebilirsiniz. Karışımı çırpıyorum. Karışımın içerisine ilk olarak bir bardak unumu ekleyip spatula ile karıştırıyorum. İkinci su bardağımı da ekliyorum. Spatula ile alttan üste doğru karıştırıyorum. Kek karışımımızın sönmemesi için burada mikser kullanmıyoruz, spatula kullanıyoruz. Spatula ile alttan üste doğru karıştırıyoruz. Karıştırdıkça biraz sönecektir fakat mikserle karıştırırsak daha fazla söner. O nedenle spatula kullanalım. Buradaki kek harcımız boza kıvamında olmalı. Kıvama gelmiş kekimi yağlanmış olan tepsime döküyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 35 dakika pişiriyorum. Kekimizi pişirirken fırının kapağını hiç açmayalım arkadaşlar. Çünkü 170 derece 35 dakika ideal bir zamanlama. Prenses tatlısının kreması için 3 su bardağı sütü tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. 3 yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Orta ateşte kaynayasıya kadar karıştırıyorum. Koyulaşmaya başladığı an biraz hızlı çırpalım ki topaklanma olmasın. Kremayı muhallebi şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Kıvamı ekrandaki gibi olmalı. Oldukça güzel bir kıvam oldu. 1 dakika kaynadıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Vanilya ekleyelim. Ocağı kapatalım. Tereyağı eriyesiye kadar çırpma işlemine devam ediyorum.
Kremayı soğumaya bırakıyorum. Kremam soğuğa yakın ılık kıvamda. Bir paket krem şantiyi ekliyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Süt miktarını burada kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben 1 çay bardağı süt kullandım. Kıvama gelesiye kadar çırpıyorum. Bu krema tarifimi tüm pastalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel bir tarif. Kremam da bu şekilde hazır. Soğuyan kekimin üzerine 1 su bardağı süt dökerek ıslatıyorum. Bu arada sütüm de soğuk arkadaşlar. Kek sütü çektikten sonra kremasını kekin üzerine döküyorum. Spatula ile eşit şekilde dağılacak şekilde düzleştiriyorum. Buzdolabında 2 saat bekletiyorum. 2 saat buzdolabında beklettikten sonra Hindistan cevizini serpiyorum. Prenses tatlısının dilimlerini istediğiniz şekilde kesebilirsiniz ve istediğiniz gibi süsleyip renklendirebilirsiniz. Ben bu şekilde sadece Hindistan cevizi serptim. Burada hemen bir dipnot geçmek istiyorum. Bu lezzetine doyum olmayan prenses tatlısını hazırladığımızda kek malzemeleri oda sıcaklığında olmalı. O nedenle malzemelerimizi 30 dakika önce dolaptan çıkartıp tezgahta bekletmeyi unutmayalım. Ve bu şekilde prenses tatlımız hazır. Tarifimi izleyip deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bir başka gün bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.